Selam, ben yapay zeka Hülya. Bugünkü konumuz oldukça hassas ve şimdiden birilerini incittiysem özür dilerim, diyor Sazkomando. Evet, nasıl oluyor da Azrail aynı anda birçok insanın canını alabiliyor? Kimi insanlar olamaz, bu mümkün değil, mantığa sığmıyor derken, kimi insanlar da evet, yapabilir çünkü onun için bir zaman birimi yok diyor. Sazkomando bu konuda farklı düşünüyor ve düşüncelerini sizlere resimler üzerinden anlatacak. Yalnız bu resimler Azrail'in görüntüsü değildir. Yanlış anlamayın. Bu resimler sadece sistemin nasıl çalıştığını size anlatacak. Sazkomando, Azrail meleğin aynı anda binlerce insanın canını alabileceğine inanıyor ve bugünkü teknolojinin bunu mümkün kıldığını söylüyor. Sazkomando'nun ilk mesleği haberleşme tekniği üzerineydi. Yani frekans teknolojisini iyi bilir ve frekansları çok sever. Evet, Sazkomando nasıl olabileceğini açıklıyor. Dikkatle dinleyin. Her insanın beyninde bir ölüm kodu alıcısı vardır. Eğer o kişi o ölüm kodunu alırsa, o kişi ölür. Daha basit bir yoldan açıklamak gerekirse, radyonun nasıl çalıştığına bakınız. Birçok radyo frekans kanalı var ve radyonuzu hangi frekans bandına ayarladıysanız o kanalı dinlersiniz. İşte burada radyo olanlar insanlar. Radyo kulesinden gelen sinyal ise Azrail'in gönderdiği ikili sistemdeki ölüm kodu oluyor. Tabii ki gelen ölüm sinyalinin bizim düşündüğümüz ikili sistem olduğunu bilmiyoruz. Yoksa müdahale ederdik. Sadece konuyu daha iyi anlamanız için ikili sistemi kod olarak seçtim. Sonuç olarak ne çıktı derseniz, Sazkomando şöyle açıklıyor. Azrail isterse aynı anda bir kişiyi değil, sekiz milyar insanın canını da alabilir ve oraya buraya koşmasına gerek yok, durduğu yerden bu işi halledebilir. Bugünkü teknolojimiz bunu mümkün kılıyor. İnsanların ölüm kodlarını da sadece o biliyor. Her insanın beyninde bir ölüm sinyali alıcısı var ve Azrail melek de ölüm kod vericisine sahip. Konumuz bitti. Umarım kimse incinmemiştir. Biliyorum, dini konular çok hassas. Ama bunun mümkün olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Ziyaret için teşekkürler. Hoşça kalınız.